Şimdi arkadaşlar düşen bıçak tutulmaz diyerek videoya giriş yapıyorum. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak alıcının sorumluluğu altındadır. Şimdi arkadaşlar Tera'nın kağıtları hakkında size bilgi vereceğim. Dediğim gibi arkadaşlar bütün paramı fonlardan aldım, faizden aldım. Sıra şimdi bende arkadaşlar dediğim gibi. Şimdi bu videoda Tera'nın kağıtları hakkında bilgi vereceğim size arkadaşlar. Şimdi burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değil. Kimse al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak alıcının sorumluluğu altındadır. Giriş yaptım mı bilmiyorum ama bir hatırlayamadım. Önceki video iptal oldu arkadaşlar. Çünkü niye bilgisayarda hafıza alanı kalmamış ve video iptal oldu. Çok güzel bir videoydu. Bu ikinci videom. Biraz hevesim kaçtı o yüzden. Şimdi arkadaşlar ben size söyleyeyim destek bölgelerini. Günlükte günlük MA, günlük bazda EMA 200'de 155 TL destek bölgesi var. Bunu yarın test edeceğiz. Haftalık grafikte EMA 50'de 140 TL var. 155 ve 140 TL kaybedilirse 89 TL'ye düşecek. Evet. EMA 50. Ben göstereyim hemen. Önceki göstermiştim ne güzel hepsini ya. Video gitti. Abi, sildim hepsini. Bütün videoları sildim. Bilgisayardaki mecbur. Şimdi dediğim gibi 140 gösterdim. Bakın burada %20 var. Günlük bazda da EMA 200 göstereyim de şimdi bunları nereden buldun, niye buldun diye bana yazmasınlar. Al, bunu da gösterdim. Geçiyorum. Zaten söyledim. Çünkü buna geçmem lazım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu da bugün taban olduğu için bunu gösteriyorum. 621 TL'yi test edeceğiz. Neden öyle söyledim. 20 günlük hareketli ortalamayı kaybettiğimiz için evet görmüş olduğunuz gibi 20 günlük hareketli ortalamayı kaybettiğimiz için 50 günlüğü test edeceğiz. Başka kaçarı yok. Günlük grafikte 50 günlük hareketli ortalamayı test edeceğiz. 621 621 621. Yarın test ediyor mu ona bakalım biz. Yarın da taban olursa test ediyoruz mu ona bakacağız. Edemiyoruz. %14. Neyse, yarın ola hayır ola arkadaşlar. 621'i gösterdim ben. Ama günlük bazda EMA 9'u yarın test edeceğiz.
661. O da %8 var. Bence düşen bıçak tutulmaz. Hareketli ortalamana falan bakıp bence alış yapılmaz. Tera'nın hali ortada. Yine siz bilirsiniz. Yatırım tavsiyesi değildir. Kimsenin içine karışmıyorum. Dediğim gibi ben sadece videoyu paylaşıyorum. Hareketli ortalamaları gösteriyorum. Size yardımcı olmak için elimden geleni yapıyorum. Dediğim gibi haftalık bazda ne? Haftalık bazda şunu 20'ye düşürürsem, evet, haftalık bazda da şunu 20'ye düşürdüğüm zaman ne oluyor? Evet. 509 çıkıyor görmüş olduğunuz gibi. Önce dediğim gibi önce günlük bazlı takip edeceğiz. Fiyatı unuttum iyiyim ya. Neyse. Önce günlük bazda o gösterdiğim fiyatı takip edeceğiz. Ondan sonra da burayı takip edeceğiz. %14 vardı galiba oraya. 600 kaçtı? 621 miydi? Unuttum ya. Bakayım. 621 miydi? 600, aynen 621. 621 ve 661, 661, 621, 661, 621, işte böyle şey aklınızda tutun arkadaşlar. İki tane destek bölgesini söyledim. THOL'e de bakalım. THOL. Evet. THOL'e hedefe ulaştıracaklar galiba. Ondan sonra düşer mi bilemiyorum. Hedefimiz 41.12. Kaçtayız? 38.86. Evet. Şurayı geçmeye çalışacağız. Şu iğnelerle bakın iki tane 39.66'yı geçebilirsek devam edecek arkadaşlar. 41.12'ye doğru dediğim gibi. Stop bölgesi 4 saatlik hareketli ortalama stop bölgesi. Burayı kaybettiği anda arkadaşlar şu siyah çizgiye kadar yani 38 10 kaç 38.05'i kaybettiği anda 36.75'e kadar düşer. 38.05'i kaybettiği anda, kapanış geldiği anda siyah çizgiye kadar 20 günlük hareketli ortalamasına kadar düşecektir diyerek videoyu kapatıyorum. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir.